İşte geçen
Ya seviyor da.
Sakura kardeşim selam gönderiyorlar.
sen yoktun işte, onlarlaydık. Kaleye bunlar kaleye almışlar.
Nasıl?
Mehmet Hoca da vardı. Kaleyi basmaya gittik. Onlardan da düştü, biz de düştük. Sonra zıpladık mıpladık, konuştuk monuştuk. Oyun sonu onlarla kaldık. Bende hiç silah yok, mermi yok. Gittim onlardan <laughs> mermi aldım. 556 verin lan dedim.
Ne zaman oldu? Ben de yoktum herhalde onda.
Sen yoktun herhalde ya Mehmet Hoca ile oynarken.
Oo, bu çatıya delik açmışlar.
Kaledeydiler onlar. Biz de arabayla kaleye dalalım dedik.
Ha. Onlar da bayağı çoğaldı ya, nereden bulurlarsa. Ya gerçi Fırat abi adam bul demiyor.
Gerek yok oğlum ya. Zaten kalabalığız. Takım kuramıyorum.
O yüzden ben de hep tekli giriyorum. Gel ne oldu gel.
Adamlar çattaydı.
Eke girdi. Ekin altında şeyde. Ekin orada. Altta merdivende. Alta girdi. Büyüğün altta. Büyüğün altta. Büyüğün altta. Bu yukarı çıkacak büyük ihtimalle. Tek kişi miydi bu?
Bayıldı ama.
Fındık faresi seni tek başına burada ne yapıyorsun?
Kastı.
Ben de kasmam.
Aha
Ama
Ortağım diyor muydu?
helikopter geliyor önümüz.
kendi hesabı helikopter geliyor.
Beyler.
Ateş ateş buraya.
Ne oldu la? Hepsi öldü ya.
Zeynep.
Yan tosbağa falan filan.
Ulan bu Zeynep'in çektiği ne lan bizden?
Bir öpücük atalım.
Ya Fırat abi.
Mesela şey de sıkıntı biliyor musunuz? Oyunlarda mesela bir ekiple karşılaşıyoruz abi. 30 saniye sürüyor ya. Biraz böyle bir vursak, düşsek, kaldırsak ne oluyor desek.
Tabii efendim.
Öyle çatışma çıkmıyor.
O da tadı çıkmıyor o zaman ya. Böyle hızlı seri çat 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 pat küt küt tak bitecek.
Abi helikopterden indik güzelce vurmak için. Şimdi şey sürüyor yani.
Aha kasıyor. School'da adam var. Gördüm. Tokilere mi alalım? School'u mu alalım?
Aa, araba geliyor. Önümüzde araba geliyor.
Önümüz mü?
Şurada, şuradan çıkacak, şuradan çıkacak.
Ya şuradan giriyorum ya.
Oo mevzuya bodoslama. Büyük Toki'yi alsana. Büyük Toki'yi al.
Şuradan giriyorum ya. Aynen.
Al al büyüğünü al. Büyüğünü al. Arkada adamlar.
Arkada. Ne oldu la, öldü hemen.
Üst katta, üst katta adam, üst katta gelin.
Üf.
Arkandayım. Çatıda çatıda bomba atıyor, bomba atıyor.
Gel. Çatıda gelin.
Allah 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 Allah. Alttan bombalıyorlar.
Bomba.
School school.
Yam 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 gibi.
Yoğun bombardıman altındayız.
Skull'u gördüm, Skull'u gördüm, Skull'u gördüm.
School school atlayın school'a.
Nerede? Aa Fırat abi arkadaymış, arkada.
Şeyden at.
Bu camda camda.
Arka nerede lan?
Şu girişteki cam var ya.
Abi cam yerinde, cam yerinde.
Girişteki cam.
Cam yerinde.
Boşlukta aşağıda. He!
Aynen aynen.
Arkada diyorsun.
Bot bu ya, bot bot.
Oraya abi.
Dur tamam.
Ay düştüm.
Abi odaya gel abi.
Ölüyorum ölüyorum.
La dur lan, gitmeyin o da.
Adamını kurtarmaya gidiyor.
Koş koş Eyüp abiye koş.
Tut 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 tut. Ben tuttum birini ama. Kimi tuttum? Eyüp'ün canı var ya.
Abi rushlayacağız Fırat abi, canım doldur rushlayalım.
Gel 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 buraya gel, gel buraya. Arkaya gitti, arkaya gitti. Adamını kurtarmaya gitti.
Tamam dur, canını doldur, canını doldur.
Yana geçti, yana geçti, yana geçiyor. Yan eve geçiyor. Yana girdi. İçeri girdiler, merdivenden çıkacak.
Çakala bak, bir de ses çıkarmıyor ya.
Yanda yanda biri burada. Kaçıyor. Tamam o gitti. Öbürü yukarıda.
O da gitti herhalde, yok.
Yukarıda yukarıda ayak izi var. Tamam o da gitti.
Orada orada.
Hadi lan.
Var mı başka?
School'dakiler var şimdi.
School.
Götü başı bir toparlı.
Aa iki tane fişek atıldı beyler. İki tane fişek atıldı.
Nerede atıldı?
İşaret attım. 277 şey 150 yönü.
Gidelim hadi.
Tamam gidelim araba.
150 yönü.
School'a sonra oynarız.
Bak arkadan uçak geliyor.
Hadi hadi git git.
Ha, bir saniye benzin basıyorum.
Şurada kankiler, şu taraftaydı.
Abi böyle sabit durmayın gözünü seveyim, adam pusmuştur evlere.
Çabuk hadi, kim kullanıyor?
Adam var la burada.
Tamir nerede?
Adam var aynen.
Ayak sesi neyse git git.
Kaldırsın ya, boş ver ya.
Şimdi tamiriniz yok mu?
Kaldırsın bir daha öldürürüz. Yoktur.
Öldü.
Abi niye kimse almıyor ya?
Abi loot mu yaptık gözünü seveyim.
Hayır git tutma yaptık diyor bir de.
Aa Eyüp sinirlenme bak internetini keserim ha.
Yok abi. Ne sinirlenmez. Yeter ki kesme.
Anında keserim interneti.
Nerede? Burada mı?
Ya takip et işte.
Daha uçak gidiyor. Devam et devam et. Öndeki uçağı takip.
Uçağı göremiyorum ki ben.
Üstümüze üstümüze devam et devam et.
Devam et.
Önümüzdeki uçağı takip et.
Ha şimdi gördüm. Tamam. Güzel kardeş. Ya hak.
Aa bak orada.
Farmdan mı atmış?
Arkada altta bot var.
Lan bu ne oyun?
La kıyafetli bot mu olur? Arkadaşı kulübede kulübe kulübe.
Abi nereye gidiyorsun?
Tamam o da gitti. Devam et sen devam et.
Burada burada.
Adam dropta dropta.
Öldü. Devam ki.
Ya bu muydu yani?
La dur fişeğini alalım.
Diğer drop nerede? İki drop. Ha tamam.
Ben 3'üm zaten de belki AVM çıkar. Yok.
Bunda AVM var. Hissediyorum bunda AVM var.
Gördüm var hiç yazıyordu. Aha!
Ulan.
İyiyim, hoş geldin.
Hangar atıyor hangar. Hangar tarafı.
Hangar değil bu taraflarda. Hah gördüm.
Yatmış ya. Aa burada. La.
Ya Zafer ya. Niye hemen ölüyorsun ya? 3 kill var, Allah kahretsin bu maçı kill alamadım.
Bende de iki var la. Ha şey öldü, Gökül.
Ha gök gürültüsünü yediler.
Hadi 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 gidelim gidelim. School'da yarım bıraktığımız bir şey vardı.
Kaldırsınlar şimdi. School'un yanında kaldırılacak ne var?
Oraya abi bir o tarafa gidiyoruz biz, sen bu tarafa geliyorsun.
Oğlum araba ne?
Allah Allah.
Devam et devam et devam et.
Abi 2-2 ayrılak o zaman Fırat abi.
Yok ben atlarım arabadan, sıkıntı yok. School Tokiler. Tokilere aynen dalıyoruz gene.
Yalla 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 yalla.
Ha bunda 556 var mıydı lan? Oo olma mı? Ne oluyor lan?
Yok yok. Yavaşladık. Eyüp zaten arabayı makine de alsak. GG. Aha tam mafya var.
Amma. Aa Vizi'yi vurdu. Oğlum bu Vizi benim.
Ya lan easy ya.
Viziyi bırakın da oyun kastı ha.
Bunlar okulda falan abi.
Biz Tokileri alalım ayı. School kalabalık zaten. Aa, araba yanımız, arkam arkam.
Dön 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 dön.
Dön dön dön.
Gitti gitti, kaldırmaya gidiyor. Kaldırmaya gidiyor. Gelin gelin gelin.
Yo abi
Tamam gidelim.
Alan dışı
kaldırmaya gitmiyor, dümdüz gidiyor.
Tamam gidelim o zaman.
kaldırmaya gidiyor.
Tamam gidelim gidelim.
Gel gel.
Murat abi ne dese o beyler.
Bırak ya bırak. Tek adam üçlüyle gidiyor zaten.
Tek miydi?
Tek tabii oğlum, arkasında da kimse yoktu. Üçlü arabaydı.
SDG Volex G.
Ha Volex'miş lan, Barış değilmiş.
Volex G.
Beyler ben önden gideyim, benzini bitmek üzere.
Arkana it. İt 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 Fırat it it ittir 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 ittir.
Aha bitti bitti bitti, dur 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 dur.
No.
Ya abi ya.
Dur dur.
Ne güzel hızımızı almışız biz.
Ne güzel hızımızı alıp gidiyorduk. Aynen.
O, kafa atacaksın lan Toki.
Abi okula gireceğim ya.
Toki. Okula mı? Önce bir neyse ya gir.
Abi Tokilere gir, Tokilere bak.
Bence Tokilere gir. Tokilere gir.
Aynen abi.
Köşede duracağım bak. Bekle, köşede duracağım.
Siyah ha.
Aha soldan da atıyorlar. Rozoktepe Rozoktepe.
Oraya kafa atmamız yok mu peki?
Oğlum burada adam yok lan.
Baydım. Ece'yi vurdum.
Hadi gidelim gidelim.
Gel gel gel.
La
Sukulu bırak.
Hadi gidelim.
Sukulu bırak.
oğlum ya duvarın arkasına kaldım ya.
Sukulu bırak. Gel gel Rozoktepe'yi alacağız.
Biz fırlayalım.
Gel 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 gel.
Git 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 git.
Çabuk çabuk şurada şurada şurada.
Tam şurada dur abi, şurada dur.
Tam
La direkt vur, bir kişi baygın dalarız ya. Ya da bilmiyorum.
Abi uçarız, uçarsak patlarız.
Tamam abi burada durun aynen.
karşı ileriki tepe de dolu ha. Bak ileriki tepe de dolu.
Oo HS'ydi la.
Ulan Ece'yi çalan adam.
Oraya ben çıkayım lan.
Ece'yi çalan adam var ya.
Adam önünde Koray abi. Önünde bir daha var. Heh.
Aldım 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 aldım. Arka tepe dolu, arka tepe.
Alıyoruz mu?
Şuraya. La yok, biz supporttayız. Dur.
Hayır bekle.
Gitme gitme.
Alayım mı gidip?
Allah Allah.
Tamam gitmiyorum hadi bekliyorum. Aa red zone attılar.
Allah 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 Allah.
Biz de onları atarız.
Bize ziya yok mu lan? Kaldırsanız ala ziyaları.
Kaldırdım. Ula adamlar nereye gitmiş ya la?
Gitmediler ya. Tepenin arkası değil mi şurası? Tepenin arka işte.
Baydım. İki kişilerde baydım.
Tamam ya.
La oyna o zaman, oyna.
Kırmızı alanı kim attı ya?
Araba nerede lan Eyüp? Benzin de yok ama.
Benzin var var.
Bir numara kim? Gel Eyüp.
Siz basın.
Eyüp senin ben yapacağın işi Eyüp.
Hadi hadi hadi. Alttan gir aynen.
Nerede bu?
Fırat abi alttan. Tekten görelim hemen.
Mıydı?
Aa, burada bir yerdeydiler. Aha burada baygın mı? Bu alan dışı, alan dışı. Alan dışı Eyüp. Yatıyor ha.
Abi bizi de alın, gidek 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 çabuk.
Can yok, can. Benzin yok, benzin yok. Alana gel. Benzin yok.
Abi yürü yürü yürü.
Benzin yok. Eyüp var mı benzin? Ölüyoruz.
Bakayım hemen. Yok abi maalesef.
Şu arabada benzin vardı benim arabada. Bu yolun kenarı.
Abi fişek dağıttılar la.
Aa burada araba.
Nerede?
Burada dur burada dur. Fırat abi.
Fişeğe gitmeliyiz. Fişeğe gitmeliyiz.
Ya öldük ya öldük abi.
Tamam adamların yeri belli. Güzel o zaman.
Dur ben canımı fullleyeyim.
Sal bana sal.
Can basıyorum bir dakika.
Aa, ama şeyi az. Çatışmaya girme abi.
Ne yapayım? Nereden attı la o?
Ulan Vural bizi patlatsaydın. Var ya arabanın canı da yarım.
Nereye patlatayım abi? Ne
Yanımızdan geçti.
İleride ileride.
korkuyorsun abici?
Abi tekli bir tane adam gitti ya o işte.
Bir de arabanın canını aynen az basın, cam basın arabaya.
Cana şeyini az ha. Benzin az şeyini az diyorum.
Adam gitti aynı yere fişek patlatmaya mı la? Manyak mısınız oğlum?
Alan dışına gidiyoruz. Adamları aldık aldık beyler.
Ben çiğ köfte bir alıp geliyorum.
Alamadık.
Gaza basma gaza basma.
Benzin yok.
Hadi adamın biri alanın içinde. Aa önümüze pusuyor, önümüze pusuyor.
Önümüzde.
Ağacın dibinde.
Ben görmüyorum sizde.
Öldü.
Öbürkü nerede? Öbürküne bak oğlum, üstüne gidiyorum. Aha orada önünüzde. Alo. La uçtuk, 20'a gidiyoruz.
Ha.
Straight from the underworld, coming from the underground.